Evet sevgili TV'den izleyicileri, hepinize merhabalar. Bugün gene Spora Dair programında sizlerle birlikteyiz. Bugün Utku Duru hocamla birlikte konumuz yine Aydın futbolu, temsilcilerimiz Nazilli Belediyespor, Efeler 09, Kuşadası Spor, bölgesel amatörlük ekiplerimiz ve süper amatörlük temsilcilerimizi konuşacağız, yorumlayacağız. Bu hafta gene müthiş karşılaşmalar vardı, müthiş zevkli karşılaşmalar vardı. Onları tekrardan sizler için yorumlayacağız. Hocam hoş geldiniz tekrardan.
Merhaba Mustafa.
Programımızın da bu hafta 4. haftası. Değerli hocamla birlikte sizler için Aydın futbolunu yorumluyoruz. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ ol Mustafa. Devam. Mücadeleye devam Mustafa. Çok güzel geçiyor bana göre. Takımlarımız gerçekten hani eksiklerimiz, hatalarımız olacak.
Evet.
Futbol, oyun ama gerçekten takımlarımız güzel gidiyorlar. Yani ben şu andaki görünümden memnunum yani Mustafa takımlar arasında.
Evet sevgili izleyenler, programımızın akışı şu şekilde: gene Nazilli Belediyespor'u konuşacağız. İkinci lig, ikinci grup, beyaz grup temsilcisi. Ardından üçüncü lig, ikinci grup ekibimiz Efeler 09'u konuşacağız. Onlar da çok önemli bir galibiyetle liderlik koltuğuna oturdular. Ardından Kuşadası Spor, ardından İncirliova Belediyespor, Didim Belediyespor, Söke Spor ve son olarak Süper Amatörlük ekiplerimiz olacak.